Hazır mıyız? 27 Aralık'ta Çarşamba günü çok önemli bir dolunayın içine girdik. Bu dolunayın haritasında sahnedeki gezegenler tüm gezegenlerle bağlantıda olacak. Yani çok önemli farkındalıklar veren, hayatımıza çok önemli bir şekilde rota çizmemizi sağlayan ve artık karar vermek durumunda kaldığın, belki de bu duruma maruz bırakıldığın ama ne olursa olsun doğru rotayı çizdiğin bir dolunay seni bekliyor. Peki neler olacak? Yengeç dolunayından bahsediyoruz. Yengeç dolunayında ailevi konular ön planda olacaktır. Belki anne, baba, eş, çocuk gibi düşünebilirsin ama bazen kişinin en büyük ailesi bedeni ve ruhudur. Yani sen kendi iç dünyanla bedenin arasında çok kıymetli bir güven oluşturman gerekecek. Senin için ne ise, neyi karar vermen gerekiyorsa bunları fark ettiğin bir sürece girdim. Yengeç dolunayında ailevi konular ön planda olduğu gibi kariyerle ilgili, statüyle ilgili, iş bağlantılarıyla ilgili ve etrafa, dışarıya bir duruş sergilemekle ilgili kararların olacak ve sen bunlarla ilgili kararlar alacaksın güzel dostum. Yükseleninde bir akrep vurgusu olan ve birinci evinde, köşe evinde çok kıymetli bir kişisel gezegenimizin varlığı var. Fakat buradaki kişisel gezegenimiz zararda olduğu için bize şunları söylüyor. Bu önümüzdeki bir hafta ve bundan önceki bir haftayı içine alan süreçte para kaynaklarıyla alakalı zorlu bazı konularla sıkışmışlık hissiyatı yaşamış olabilirsin cepte. İlişkilerle ilgili kendini güvende hissedemediğin, ne olacağını bilemediğin, ne olmasını da öngöremediğin bazı sıkışmış duygular içinde kalmış olabilirsin. Okey, bu da cepte. Çünkü buradaki Venüs'ümüz zararda olduğu için ilişkiler, konfor, güven alanıyla alakalı, ortaklı konularla alakalı, para kaynaklarımızla alakalı, hatta tedaviyle ilgili konularla alakalı bazı stresli durumlar oluşturmuş olabilir. Ama ne olursa olsun bu dolunayın köşe evinde, yükselende bir akrep vurgusu var. Yani bize şunun sözünü veriyor. Ben seni küllerinden doğurtacağım. Olay ne olursa olsun. Evet, zorlu koşulların olabilir ama ben seni küllerinden doğuracağım diyor. Yani bize bunun sözünü vermiş bir dolunay var burada. Peki diğer taraftan Mars'ın Merkür'le kavuşumuna, ki retro Merkür'le kavuşan bir Mars'ımız var burada. Bu da eski defterler açılıyor, eski yalan konular önüne geliyor ve birçok şey halının altına süpürülemeyecek artık. Birçok şey neden? Çünkü ay düğümleriyle bu gezegenler çok güzel açıda. Demek ki sen eskideki konuları zihninden geçirip belki fikren dile getirdiğin, iletişime, yazıya döktüğün, adımını attığın ne varsa Bu dolunayla birlikte, hatta bu hafta ilgilendiriyor sevgili dostlarım. Eyleme geçtiğin her şey ay düğümleriyle açıda. Senin için bu döngüde, bu dönemde eyleme geçtiğin her şey öylesine küçük bir adım olmayacak. Sana, senin için köklü bir yer değiştirmesi verebilir. <coughs> Ve bununla da bağlantılı olarak şunu söylemek istiyorum. Jüpiter'in de dolunayla çok güzel bir açısı var. Bu da şunu söylemektedir. Bolluk bereket gezegeni, sosyal medya, konfor, ortaklı konular, alım-satım konuları, noterli gündemlerin, hukuksal davaların varsa ve bunu biraz evinle ilgili, ailenle ilgili, kariyerinle ilgili, statünle ilgili, mesleğinle ilgili buraların çok güzel bir açısı var. <coughs> Burada eğer ki sen dürüst isen ve elinden geleni yapmışsan bir şekilde burası senin için güçlü destekler atacak. Belki birazcık para kaybı, belki birazcık intiba kaybı, belki birazcık böyle kendini kötü hissetme duygu durumu olabilir ama hayır, sen bunu çok daha güzel bir şekilde tekrar açığa çıkaracaksın. Her şey eskisinden çok daha güzel olacak. <coughs> Çok özür diliyorum. <coughs> Ama nasıl iyileştim? Çok iyi oldu şimdi. Şimdi eskide kalmış konular tekrar gündeme geliyor ama sen eski sen değilsin. Rotanı bu sefer doğru çiziyorsun. Ay düğümlerinde güzel etkisiyle çok daha güzele doğru ilerlediğin bir sürece girdin. Bunu bilmeni istiyorum. Şimdi <coughs> bu dolunayın güzel dostlarım Satürn'e çok güzel açısı var. Satürn bir kere dürüstlüğü göstermektedir. Bize bu dolunay iş vermeyi söz ediyor. İş verecek, ev verecek, aş verecek, eş verecek. Bununla ilgili çok güçlü güzel şeyler verecek. Ama benim bunlarım var diyorsan ama bunlarla ilgili bir değişim yaşamam gerekiyor, yaşamak istiyorum diyorsan o halde bu konularla ilgili verecektir. Çünkü Satürn devrede ve sorumluluk vermeye geliyor. Ben birçok kişinin hamile kalmasını, bebek sahibi olmasını, doğum yapmasıyla ilgili de öngörüyorum buradaki dolunayın etkisiyle. Şimdi ben yine günün astroloji yorumunu, video yazısını hem Instagram sayfamda hem Twitter sayfamda paylaşıyorum. Sabahları benim o yazılarımda oradan takip ederek o yazılarımı da okuyabilirsiniz güzel dostlarım. Şimdi haritayı çevirip baktığımda seyahat, yol, yolculuk, araçlarla ilgili semboller var. Belki şimdi Satürn'den destek devlet demektir. Seyahatler, araçlar ve dolunay devletin araç piyasasıyla alakalı Önemli, pozitif yönde kredi desteği demektir. Şimdi yengeç vurgusu olduğuna göre ev, gayrimenkul, oğlak vurgusu da var. Gayrimenkul, toprak, arazi ile ilgili, askeriye ile ilgili konular. <coughs> Devletin bu dolunayla birlikte bu alanda destekleri anlamına gelmektedir. Güzel. <coughs> Ve şunu söylemek istiyorum. Bunun dışında bir bakalım. Bazı kadınların bana bunu yapamazsın diyerek sonuçta Satürn açısı var. Satürn erkek, koca demektir, patron demektir. Bazı elemanların, bazı kadınların <coughs> patronlarına ya da eşlerine bana bunu yapamazsın diyerek rest çekmesi anlamına gelmektedir. Bununla da alakalı bilgiler verir bize bu durum. Sevgili dostlarım, sadece saatler kaldı. 27 Aralık yani çarşamba akşamı saat 21'de çok kıymetli bir meditasyon atölyesi düzenliyorum. Bir saat süren bu şifa atölyemde sen de yerini almak istersen 0534 79 79 123 nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla kendi kaydını hemen oluşturabilirsin. Bu şifa atölyesi 2023 yılının son dolunayında olacak. Yani biz 2024 yılına bu şifa enerjisiyle eşlik edeceğiz. 2024 yılına arınma çalışmalarıyla gireceğiz. Sen de bu güzel şifa atölyesinde hemen yerini almanı tavsiye ediyorum. Katılmak çok kolay. Bir WhatsApp grubu kuruluyor. O WhatsApp grubuna ben bir link bırakıyorum. Tıklayarak katılanlara özgü olduğunu bilmenizi istiyorum. Bir saat süren bu atölyemizde olumlamalar, kodlamalar, regresyon çalışması, dolunaya özel Esma-ül Hüsna çalışması, nefes çalışması ve Reiki şifa çalışması yapılacak. Bu güzel gecede sen de katıl aramıza. Çok öpüyorum seni. Kendinize çok iyi bakın. Bir beğeninizi almak isterim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.